Selamünaleyküm. Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? He? Bugün oyun oynayacağız. Minecraft biraz, evet. Ve ilk videom olacak. İlk videoda Minecraft çekeceğiz. Dur sesi kısalım. Evet. İlk videoda şimdi ama bu serimiz hardcore olmayacak. Hardcore çekmek istiyordum ama çekmeyeceğim. Hardcore'u başka bir seriye çekeceğim. Ama eğer hardcore isterseniz hardcore da çekebilirim. Yani. Video Survival. Okey ya. Belki isterseniz başka şeyler de gelir. Hassasiyetler niye kötü lan? Yavaş dönüyor ekran. Gemi ayarım yok. Her şey bitti. Her şey bitti, gemi ayarım yok. Her şey bitti. Neyse hadi. Ha, köy var lan. Lan ben ne kadar şanslıyım lan. Bir tane daha Survival serim var. Onda da köy buldum. Bir de spawner vardı köyde. Ne kadar şanslıyım lan ben. O şartlara bakalım. Ne varmış? Lan atma beni. 3 ya. Bu çok şey vermez. Ya oğlum atmayın direkt beni. Yok bu da hızlı değil. Bak bu 4. Bu aralarında en hızlısı. Bak. <clears throat> Bu da en hızlı. Bu arada arkadaşlar çok abartmıyorum. Eğer ilk videomuz olduğu için gönlünüzden ne koparsa o kadar like atın. Abone olmayı unutmayın tabi. Evet, ilk videoma bakın. İlk kim abone olacak ona bakacağım. İlk kim abone olacak? İlk abone olana hediye vereceğim. Ama ne hediyesi bilmiyorum. Ne hediyesi vereyim? Mesela onunla birlikte oyun oynayabilirim. Videolarda onunla birlikte çekerim. Eğer çok isterseniz soru cevap videosu gibi bir şey yaparım. İsmimi, tabi ismimi kanaldan anlarsınız da tamamen yaşımı falan bilmek istiyorsanız söylersiniz yani. Eğer çok istenirse soru cevap çekerim. Ama böyle durup da çekmiyorum. Bu arada yüzünü göster demeyin. Yüzümü göstereceğim. Ama şimdi değil. Zamanı gelince. Kaç abone de gösteririm. Düşünmedim. Şimdi düşüneceğim. Ne bakıyorsun lan?
Hayır oğlum. Sen bunu çok büyük. Evet. Ben 100.000 abonede yüzümü göstereceğim. Yok lan. 1000 abonede yüzümü göstereceğim. Her 1000 abonede. 1000 abone olduk yüzümü göstereceğim. 5000 abone olduk yüzümü göstereceğim. Hep tam sayılarda. Yani tam işte. 5 ve 5'in katları sayılarında. Ama ben niye havuçla şey yapıp şey açıyorum? Havuç önemli arkadaşlar. Altın havuç yapın. Minecraft oynayanlar bilir, altın havuç doyuruyor bayağı. Burada da şey varmış, bir de düşünsenize. Spawner. Diğer serimde spawner var benim. Bir tane survivor çekiyorum. Ama video değil yani, ben kendim yapıyorum onlar. <laughs> Arkadaşlar kesin sakın buğday sayıma bakmayın. Bak herkes bakacak şimdi. Bakmayın buğday sayıma. Şu ata da bakacağım. Oğlum atıyorlar bunlar diye. Tamam. Bak ben de sana çok meraklı değilim yani. Arkadaşlar skinime bakmak istiyorsanız böyle. Skinim böyle. Bana benziyor mu lan? Bana az çok benziyor ya. Oradan da kopya verdim bak. Şimdi facecam açtığım zaman diyecekler sana hiç benzemiyor diyecekler. Bir saniye. Çok özür dilerim. Tamam. Bu ne lan? Bunlar niye kırıldı? Bunlar niye kırılmış lan? Hadi ektim size. Lan tavuk. Canavar. Lan canavar ne alaka? Çıkın olmaz. Çıkın olmaz. Ne yapıyorsun? Lan çıkın olmaz yüzüne bile bakmıyor. Öl. Öl. Çıkın ölmesi öldürüyorum arkadaşlar. Bakın çıkın ölmesi kimse öldüremedi. Ben öldüreceğim. Öldürdüm. Ben kazandım. Artık çıkın olmaz tane daha iyiyim. Ağlayın. Şaka bu arada. Çıkın olmaz abimizi seviyoruz. Saygılar, selamlar. Bu arada bunu öyle çok sallamıyorum. Normalde gelişirdim şu anda. Bu ilk video amaçlı. Çok gelişmeyeceğim. Zaten üşeniyorum var ya gelişmeye şu an. İstesem gelişirim. Aslında Survivor serisi değil lan bu. Videonun başına şaka yaptım. Öyle seni çektim bunu. Minecraft diye. Oğlum gamma ayarım yok ya. Her şey bitti.
Her şey bitti. Ama ayarım yok. Ben bir şey yap, şu gama ayrımı yapayım ya. Gama ayarı yapayım. Hop. Tamam, geldim. Şimdi bunu sileceğim bu arada. Çok saçma. Bir de şu haritayı göstereceğim. Game mode'da yaptım tabi. Bakın şimdi. Aç baba. Aksesi fulle. Yok size gelmeye. Geri kapat böyle. Şimdi. Buradan geliyorsunuz. Mesela böyle şu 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 geziyorsunuz böyle bakıyorsunuz. Bakıyorsunuz. Aa, lan lan burayı kim kırdı oğlum? Ben kırmış olabilir miyim? Olamam. Düşük. Ben kırmış olamam. At bunu geri şuraya. Evet. Şimdi mesela burada yürüyorsunuz. Evet. Şu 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 şu. Tabii bunu bir tek ben biliyorum. Bu arada yerini unuttum. Yeri şurası mı? Yeri bura mıydı? Heh. Burayı açıyorsunuz. Şunu açıyorsunuz. Lan. Oğlum niye açılmıyor bu? Yine bozuldu. Ya oğlum bu niye bozuluyor? Kesin oradaki şey gitti var ya. Ben burada ne yaptım buna? Ver şunu bakayım. Ver lan şunu. Ben ne yaptım burada? Bunu buraya koyarsak şimdilik. Sıkıntı olmuyor ki. Allah Allah. Sana sinir ediyorsunuz oğlum. Hemlik. Kapa burayı. Kapanmaz ki. Toprak toprak. Toprağım. Ananın bacın. Yine çalışmıyor ki. Bu çalışsın bari. Ya arkadaşlar bunu boş verin yani. Çalışıyordu mantıken. Bozuldu. Niye bozuldu lan bu? Boş verin. Biliyorsunuz. Orayı kimse bulamaz. Hadi diyelim ki buldu. Ne yapacağız? Evet, burada bir şalter var. Adam oradan geliyor, buldu burayı. Hop direkt bunu açacağız. Ne mi açıyor bu bakın.
Bu buraya açıyor. Buradan geliyorsunuz mesela. Bir tane adam geldi. Mesela şöyle yapabiliriz. Arkadaşlarınızdan kaçıyorsunuz. Siz buradan kaçtınız. Orası dolu olacak tabi. Hop buradan kapattınız, açtınız bunu. Onlar düştüler oraya. Ve burayı da Fenerbahçe yaptım. Ben Fenerbahçeli olduğum için. Sonra burada nedir var? Nether'a gittik. Şu Nether'ın yukarısına çıkayım mı lan? İlk defa deneyeceğim, dur. Portalı da kaybetmeyelim şimdi. Neyse arkadaşlar. Video burada bitiyor. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.